Taban değiştirilerek çözülen logaritma sorularından bir bölüme daha geldik. on tabanına çevirerek çözeceğimiz logaritma soruları var, soruları var sırada. Gördüğünüz gibi üç tane logaritma var ve aralarında çarpma işareti var. Aralarında çarpma olan birden fazla logaritma olduğu zaman o soruyu çözmek istiyorsanız hepsini on tabanına çevirmek işinize yarayacaktır. on tabanına değil de e tabanına ya da attım kafadan x tabanına çevirseniz de olur da on tabanına çevirmek daha çok işime geliyor. Çünkü her seferinde o tabana on sayısını yazmak zorunda kalmıyoruz, daha az şey yazıyoruz. Evet, böyle konuşunca ne demek istedim çok belli olmuyor. Konuşmayı kısa kesip her bir logaritmayı on tabanına çevireyim de ne işe yarayacağını görelim. Kalemin ucu ince seçilmiş, kalınlaştırdık, oldu. Birinci logaritmayı on tabana çevireceksem yukarıya log beş yazacağım, aşağıda log iki yazacağım. İşte log iki tabanında beşi on tabanına çevirdim. İkinci logaritmayı da on tabanına çevirelim. Hepsini on tabanına çevirdikten sonra bu on tabanına çevirmenin nedenini konuşacağız. Yukarı log yedi yazdık on tabanında, aşağıda on tabanında log beş yazdık. Ve geldik üçüncü logaritmaya. Onu da on tabanına çevirelim. Log sekiz var. Yukarı yazmamız gereken on tabanında, aşağıda log yedi yazdık. Evet, neden on tabanına çevirdik? Şimdi onu söylüyoruz. Çünkü sadeleşecek. Buradaki log yedi ile buradaki log yedi sadeleşecek. Buradaki log beş ile buradaki log beş sadeleşecek. Log iki ile log sekiz kaldı ama şu sekizi de iki üzeri üç gibi düşünürsek aslında o üçü de başa atarsak burası üç tane log iki demektir. Şuradaki sekizi iki üzeri üçmüş gibi düşünüp üçü başa atınca üç tane log iki oldu. Böylece log iki ile de log iki sadeleşti. Elimizde bütün sorunun çözümü olarak yukarıda bir tek üç kaldı. Aşağıda hiçbir şey kalmadı. O zaman sorunun cevabı üç olmuş oldu. Demek ki arkadaşlar logaritmaların arasında çarpma işareti varsa hepsini on tabanına çevirdiğiniz zaman birçok şey sadeleşecektir. Öyle yapacağız. Logaritmaların arasında toplama varsa tabanlar aynı olduğu zaman çarpmayı çeviriyoruz. Logaritmaların arasında çıkartma varsa tabanlar aynı olduğu zaman bölmeyi çeviriyoruz. Logaritmalar bölülü ise ne yapacağımızı da konuşmuştuk. Bir evvelki başlıktı o. Mesela şöyle hatırlatalım bir evvelki başlığı. Logaritma üç tabanında yedi olsun yukarıda. Bu da logaritma üç tabanında beş olsun. Böyle bir şey gördüğümüz zaman da diyorduk ki bu aslında eskiden başka bir logaritmaydı. üç tabanına çevrilmiş. Bu eskiden kaç tabanında kaç logaritmaydı? beş tabanında yedi logaritmaymış da öyle üç tabanına çevrilmiş deyip yorum yapıyorduk bir evvelki videoda. Burada ise bu sefer arada toplama da yok, çıkartma da yok, bölme de yok. Gördüğünüz gibi logaritmaların arasında çarpma işareti varken her bir logaritmayı on tabanına çevirmek işinize yarayacaktır.
Çünkü çapraz çapraz birçok sadeleşecek şey buluyoruz bu tür sorularda. Yine çarpılmakta olan bir, iki, üç, dört tane logaritma var. Hemen hepsini on tabanına çevirelim de sadeleştirmeleri yapalım. Ln demek bu arada şurada e tabanı var demek. Onu belirttikten sonra ln e tabanında üçü logaritmaya çevirelim. on tabanına çevirelim demek istedim. Logaritma üç yazıyoruz yukarıya. Aşağıda logaritma e yazmış oluyoruz. Böylece on tabanına çevirdik çünkü taban bölümünde bir şey yazmıyorsa zaten orası on tabanı demektir. Log üç tabanında yediyi şimdi on tabanına çevireceğiz. Yukarıya log yedi diyeceğiz. Aşağı log üç diyeceğiz. Böylece orayı da on tabanına çevirdik. Birazdan hepsini sadeleştireceğim. Yukarı log iki dedik. Log yedi tabanında iki ile çalışıyoruz şu anda. Buraya da log yedi dedik. Böylece log yedi tabanında ikiyi de on tabanına çevirdik. Ve son olarak geldik log iki tabanında e'yi on tabanına çevirmeye. Yukarıya log e, aşağıda log iki demiş olduk. İşte taban değiştirmenin son bölümü olan on tabanına çevirerek çözülen sorulardan bir tane daha yapıyoruz şu anda. Eşittir bölümünü aynen buraya koydum. Sırada sadeleştirme var. Log üç, log üçü, log yedi, log yedi, log iki, log ikiyi götürdü. Log e de log e'yi götürdü. E ne kaldı? Her şey sadeleşince bir kalmış oldu. Eşittir. Sol tarafta da log beş tabanında x artı bir var. Bu arada bu sorulardan birkaç tane çözdükten sonra şu sadeleştirme işlemini yapmak için isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Direkt on tabanına çevirmeden bir sonraki adımı kafanızdan görüp şöyle edebilirsiniz. Buradaki üç ile buradaki üç gidecek, buradaki yedi ile buradaki yedi gidecek, buradaki iki ile buradaki iki gidecek, buradaki e ile buradaki e gidecek. Her şey sadeleştiği için bir kalacak şeklinde şu on tabanına çevirme işlemini yapmadan da sadeleştirmeleri buradan yapmaya başlayabilirsiniz eğer canınız isterse. Evet, sadeleştirmeleri yaptıktan sonra bir kalıyor demiştik. Peki sonra ne olacak? Artık logaritmadan kurtulmamız gerekiyor. beş üzeri bir diyeceğiz. beşin üzerine şuradaki biri koyacağız. Eşittir x artı bir diyeceğiz. beş üzeri bir beş yaptı. X artı birin yanındaki biri de eksi bir olarak öbür tarafa atarsak bu sorudaki x'in dört olduğunu bulmuş oluruz. Sorudaki ilk iki logaritma arasında çarpma işlemi var. Yine on tabanına çevirerek sadeleştirme yapacağız. Bu arada ilk, e, özür dilerim, bir evvelki soruda söylediğim gibi isteyenler on tabanına çevirmeden şuradaki ikiler sadeleşir çarpma olduğu zaman geriye log on iki tabanında üç kalır diyebilir. Ama biz hemen o kadar hızlı gitmeyelim. Bir iki soru sonra yapmaya başlarız o kısa yöntemi. Hemen on tabanına çevirme işleminin antrenmanına devam edelim. Ne olacak? O zaman burası on iki tabanında ikiyi on tabanına çevirirsem log iki bölü log on iki olmuş olacak. Çarpı dedikten sonra burayı on tabanına çevirelim.
Logaritma üç bölü logaritma iki. Tabanlara bir şey yazmayınca nasıl olsa on tabanına çevirmiş olacağız. Geldik ikinci bölüme. İkinci bölümde de toplamanın hemen sağındaki bölümü kastediyorum. Yine çarpma işlemi var. Çarpma işlemi gördük mü on tabanına çevirerek sadeleştirme yapabiliriz. Burada e tabanında dört var aslında. O zaman onu on tabanına çevirirken log dördü yukarı, log e'yi aşağı yazıyoruz. Çarpı dedik. Hemen yan tarafa geçtik. Burada da log e'yi yukarı, log on ikiyi aşağı yazdık. Evet, sadeleştirme aşamasına geldik. Buradaki log ikiler gitti. Buradaki de log e'ler gitmiş oldu. Geriye ne kalmış oldu? Log üç bölü log on iki kalmış oldu burada. Üşenmeden yazalım bir daha. Log üç bölü log on iki. Aradaki artıyı koyduk. Şu aradaki artıdan bahsediyorum. Sırada ne kaldı? Bunlar gidince log dört bölü log on iki kaldı. Şimdi ne yapacağız peki? İki tane şey yapabiliriz. Paydalar eşit olduğu için yukarıları toplayabiliriz. Veyahut deriz ki bu aslında eskiden başka bir şeymiş de on tabanı çevrilmiş gibi düşünebiliriz. Bu ikisi de on tabanı olduğu için, log üç bölü log on iki olduğu için bu eskiden aslında log on iki tabanında üçtü diye düşünebiliriz. Art dedikten sonra aynı şekilde burada da öyle düşünebiliriz. Bu on tabanına çevrilmiş şey eskiden log on iki tabanında dörttü diye düşünebiliriz. O zaman toplama olduğu için çarpmaya çevirebiliriz. Nasıl olsa tabanları aynı. O zaman bir kere log on iki tabanı dedikten sonra şuradaki üç ile dördün çarpımını yazacağız. üç kere dört de on iki yaptığı için on iki tabanında on iki de bir yapar bu sorunun cevabı olarak. Evet, soruyu çözdük şu anda ama ben küçük bir hatırlatma yaparak, daha doğrusu ikinci bir yol yaparak aslında bu soruyu başka bir yolla da çözebileceğimizi göstermek istiyorum. Şimdiki şu bölümü siliyorum. Hocam silmeyin demeyin, isteyenler videoyu geri alıp o bölüme tekrar ulaşabilirler. Bu bölümü ben istesem başka nasıl çözebilirdim? Şuradaki ikiler gözüme çarpıyor lafını duydunuz mu? Öyle derdik hep. Bundan birkaç video önce ya da bir video önce tam hatırlamıyorum. Log iki tabanında üçü aynen yukarı yazdıktan sonra on iki tabanında ikideki şu logaritmayı on iki ile ikinin yerini değiştireceğim için aşağı yazarım. O zaman ne olur? on iki ile ikinin yerini değiştirirsem iki tabanında on iki olur. Bunun karşılığı aşağı yazmış olduk. Böylece deriz ki bu aslında eskiden başka bir logaritmaymış da iki tabanına çevrilmiş gibi düşünebiliriz. Ne olur burası? Log on iki tabanında üçtür aslında diye düşünebiliriz. İşte gördüğünüz gibi arada çarpma varken sadece iki logaritma çarpılıyor iken o on tabanına çevirmeden şu ikilere dikkat ederek ikisini de iki tabanı yaparak alt alta yazdık, bölülü olarak yazdık. Daha sonra log on iki tabanında üçe daha çabuk ulaştık. Demeye çalıştığım şey logaritmada bazen bir soru farklı yollardan, hatta birkaç farklı yoldan çözülebiliyor.
Çarpılmakta olan logaritmalar var. Onları yine on tabanına çevirip sadeleştireceğiz. Kısa yoldan yapmaya kalksaydık pek sadeleşen bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Hani böyle dört ile şuradaki dört gitti gibi yapıyorduk ya. Ama bu dört, bu dört değil, bu altmış dört. Ee, o kısa yoldan şu an yapmam mümkün olmazdı. Şöyle yapardım. Üsleri önce başa attıktan sonra direkt on tabanına çevirmeden kısa yoldan sadeleştirme yapabilirdik belki. Evet, onu da bir soru sonra falan yapmaya başlarız. Ama şu anda on tabanına çevirerek yapmaya başlayalım. İlk iş olarak şu arkadaşı on tabanına çevirelim. Ne olacak? O zaman yukarı logaritma küp kök beşi yazacağız. Küp kök beş dediğimiz beş üzeri bir bölü üçtür. O bir bölü üçü de başa attım. Üstleri madem başa atabiliyorduk. Aşağıda logaritma dört yazmamız gerekecek. dört de iki üzeri ikidir. Şuradaki ikiyi de hemen başa attım. İşte birinci bölümü hallettik. Araya çarpma koyduktan sonra geldik ortadaki bölüme. Onları da on tabanına çevireceğiz. Evet, logaritma altmış dört dediğimiz iki üzeri altıdır. altıyı başa attım. Aşağıda logaritma bir bölü yedi yazacağız. Ama bir bölü yedi dediğimiz yedi üzeri eksi birdir. Eksi biri de başa attım. Ve geldik son logaritmaya. Onu şimdi on tabanına çevireceğiz. Gel bakalım buraya. Logaritma kırk dokuz diyor. kırk dokuz dediğimiz yedi üzeri ikidir ama ikiyi başa attık. Aşağıda logaritma kök beş yazacağız. Kök beşteki beş de, e, kök beş de aslında beş üzeri bir bölü ikidir ama onu da başa attık. beş üzeri bir bölü iki. beşin birinci kuvvetinin ikinci dereceden kökü üzeri bir bölü iki yazmam gerekiyordu normalde ama üstleri başa atabildiğim için bu şekilde yazdık. İşte oldu, artık temizlik aşamasına geldik. Şuradaki log beş, buradaki log beşi, şuradaki log yedi, buradaki log yedi, buradaki log iki, buradaki log ikiyi götürürse bakalım sonuçta elimizde neler kaldı. Yukarıda bir bölü üç, altı ve ikinin çarpımı kaldı. Aşağıda iki, eksi bir ve bir bölü ikinin çarpımı kaldı. iki, eksi bir ve bir bölü ikinin çarpımı kaldı. Yukarısı on iki bölü üçten dört yaptı. Aşağısı iki ile bir bölü iki giderse eksi bir yaptı. dördü de eksi bire bölersem bu sorunun cevabı olarak eksi dördü bulmuş olduk. Yine gördüğünüz gibi çarpılan logaritmalar var. Eşitliğin sol tarafında, sağ tarafta zaten sadece x var. O sol taraftaki çarpılan logaritmaları şu üç arkadaşı sadeleştirmek için on tabanına çevireceğiz ya da artık kısa yoldan yapacağız. Ama kısa yoldan yapmaya başlamadan önce şu üsleri başa atmamız gerekecek. Burada ne var? üç üzeri bir var. Burada iki üzeri bir bölü iki var.
Onları başa atmamız gerekecek. üç üzeri birin birini başa attım. Kök iki demek iki üzeri bir bölü iki demek. Onu da başa ama aşağı attım. Geri kalan logaritma iki tabanında üçü yazdım. Çarpı dedikten sonra burada logaritma on tabanında beş var. Başa atabileceğim bir üs yok. Çarpı dedikten sonra burada logaritma dokuz tabanında on var. dokuzu üç üzeri iki gibi düşünüp başa atacağız. Şurada da bir varmış gibi düşünüp. O zaman ne olacak? Logaritma dokuz dediğimiz üç üzeri iki idi. Başa attım. on üzeri birini de birini başa attım. İşte oldu. Üstleri başa attıktan sonra artık on tabanına çevirmeden hızlı sadeleştirme yapıyoruz hazırsanız. Nerelerde yapacağız tabii? Logaritma olan şu bölümlerde yapacağız sadeleştirmeleri. Burada, burada ve burada on tabanına çevirmeden hızlı sadeleş, hızlı sadeleştirme yapalım. Nasıl olacak o zaman? Şu alttaki onla üstteki on gidecek. Şu alttaki üç ile, özür dilerim, üstteki üç ile alttaki üç gidecek. Ne kaldı geriye? Logaritma iki tabanında beş kaldı. Değil mi? Aşağıda iki, yukarıda beş kaldı. Bir de ne kaldı? Şurası ne yapıyor aslında? bir bölü bir bölü iki dediğimiz şeyde şöyle işaretlersek bu da aslında iki yapıyor. O zaman şuradaki bulduğum iki ile buradaki bir bölü ikiyi çarparsam iki bölü ikiden bir yaptığı için onlar da gitti. Eh, geriye bir tek eşittir x kalmış oldu. Logaritma iki tabanında beş x'e eşitmiş. Bana logaritma yirmi beş kaç diye soruluyor. Ne yapıyorduk bu sorularda? Tabanları aynı hale getirmeye çalışıyorduk. Bu iki tabanı ama bu iki tabanı değil, bu on tabanı. O zaman onun da iki tabanı yapmaya çalışacağız. Nasıl iki tabanı yapacağız? Şurada on tabanı varmış gibi önce onu, onun olduğunu hatırlatalım. Nasıl yapacağız o işi de? İki tabanı çevireceğiz. Bu da buradaki gibi iki tabanı da olsun diye. Çeviriyorum. Logaritma iki tabanında yirmi beş oldu. Üst kısım. Alt kısımda logaritma iki tabanında on oldu. Bana sorulan arkadaş aslında bu. Bunun kaç olduğunu bulmak istiyorum. Elimdeki ipucu da logaritma iki tabanında beşin x'e eşit oldu. O zaman o arkadaşı sol alt köşeye aldım. Çünkü biraz uğraşacağız gibi gözüküyor. yirmi beş dediğimiz beşin karesidir. O zaman ne yapacağız? yirmi beşi beşin karesi şeklinde yazalım. iki tabanında beşin karesi, başa attım o kareyi, iki oldu. Onu da iki çarpı beş gibi düşünelim. Logaritma iki tabanında iki çarpı beş. Biraz uzun ama güzel bir soru oldu. İçinde eski, eski özellikleri de kullanacağımız bölümler var. iki tabanında beşi x bulmuştuk. O zaman yukarısı iki x olmuş oldu. Aşağıda çarpma var. Orayı toplamaya çevireceğiz. Ne olacak toplamaya çevirirsek? Logaritma iki tabanında iki oldu. Artı logaritma iki tabanında beş oldu.
Eh, bitiyor artık. Yukarısını iki x olduğunu bulmuştuk. iki tabanında iki bir yapıyordu. iki tabanında beşin de kırmızıyla bulduğumuz bölümde x olduğunu bulmuştuk. İşte soru bitti. Bana sorulan log on tabanında yirmi beşin sonucu bu soruda iki x bölü bir artı x çıkmış oldu. Yine aralarında çarpma işlemi olan, işte görüyorsunuz çarpma, çarpma, çarpma işlemi olan üç tane logaritma var. Bunları on tabanına çevirme yöntemiyle sadeleştireceğiz. Hatta artık on tabanına çevirmeden kısa yolla sadeleştireceğiz. Ama önce başa atmamız gereken üstler var herhalde. Onları ayarlamamız gerekecek. Şöyle yapalım, şu denklemin aynısını aşağı alalım, orada çalışalım. Şurayı ne yapacağız? bir bölü üçü üç üzeri eksi bir gibi düşünüp o eksi biri başa atacağım ama baş alt tarafa atacağım. Burada üzerinde bir varmış gibi düşünüp onun birini de üst başa attım. iki x eksi üçün birinci kuvveti varmış gibi başa attık. Ortada ne var? Şu başa atma yeri oluşsun diye biraz boşluk bırakalım. on altı tabanında seksen bir var. on altı dediğimiz iki üzeri dörttür. O dördü alt başa attım. seksen bir dediğimizde üç üzeri dörttür. Hatta başa atmaya bile gerek yok. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? İki tarafında dördüncü dereceden kökünü alalım. on altı iki üzeri dört. seksen bir de üç üzeri dört. dördüncü dereceden köklerini alırsak iki üzeri dört olacak iki, üç üzeri dört olacak üç. İşte burada da üstleri başa atma yöntemini kullanmadan kök alarak küçülttük buraları. Ve geldik buraya. Burada başa atacak bölüm var mı? Var. Ne olacak? Şuradaki kök x'i x üzeri bir bölü ikiymiş gibi düşünelim. X üzeri bir bölü ikinin bir bölü ikisini alt başa attık. Şuradaki bir bölü ikiyi de iki üzeri eksi bir gibi düşünelim. Bu eksi biri de üst başa attık. Oldu. Artık sadeleştirme aşamasına geçebilirim. Logaritma olan bölümlerde sadeleştirmeleri yapacağım. Oralar gözüksün diye çerçeve içine alıyorum. İşte buralarda sadeleştirme yapacağız. Kimle kim sadeleşiyor? Hadi bakalım. Şu alttaki üç ile bu üstteki üç gider. Şu alttaki iki ile bu üstteki iki gider. Geriye ne kaldı elimizde? Logaritma x tabanında iki x eksi üç kalmış oldu geriye. X tabanında iki x eksi üç. Dışarıda kalan sayıların çarpımını yapacak. Burası eksi bir yaptı. Burayı ters çevirip çarparsam eksi iki yapacak. Buradaki eksi bir ile buradan bulacağım eksi ikiyi çarparsam o da iki yapacak. Bu işlemlerin sonucu eşitmiş ikiye.
Haklısınız, şu ikileri sadeleştirelim hocam diyorsunuz. Sadeleştirirsek sağ tarafta bir kaldı. Artık logaritma x tabanında iki x eksi üç bire eşit bölümünü çözmemiz gerekiyor. Bunun bire eşit olması için iki yöntem var çözüm yapabileceğimiz. Logaritmadan kurtulabiliriz. X üzeri bir eşit iki x eksi üç diyebiliriz. Ya da sonuç bir çıkıyorsa bu ikisi aynıdır diyebiliriz. Evet, biz logaritmadan kurtulma yöntemini yapalım. X üzeri bir yani x eşittir iki x eksi üç diyelim. İki yöntemde de aynı denklemi kuracaktık nasıl olsa. Bu denklemi de çözersek x üç çıkıyor. Hep çarpma varken ne yaptık? on tabanı çevirip sadeleştirme yaptık ama burada çarpma yok ki. Ama olsun, istersem çarpma haline dönüştürebilirim. Onu birinci yol olarak yazacağız. İkinci yol olarak başka bir yol daha yapacağız. Birinci yol olarak nasıl çarpma haline dönüştüreceğiz? Yukarıdaki logaritma üç tabanında beşi yazdım. Alttaki logaritma iki tabanında beşte iki ile beşin yerini değiştirirsem bu olur logaritma beş tabanında iki. Eşittir x. İşte çarpma haline geldi. Artık sadeleştirme aşamasına gelebilirim. Kısa yoldan sadeleştireceğiz yine on tabanına çevirmeden. Başa atmam gereken üsler de yok. Çok yalın halde sayılar. Direkt şuradaki beşe şuradaki beş gitti diyorum. Geriye ne kaldı? <clears throat> Peki elimizde logaritma üç tabanında iki kalmış oldu. Eşittir x. E, x'i bulmak istiyorduk. Bulmak üzereyiz. Daha doğrusu x değil üç üzeri x artı bir bulmak istiyoruz. Olsun, onu da bulacağız birazdan. İlk iş olarak logaritmadan kurtulalım. üç üzeri x eşittir iki diyelim. Bize üç üzeri x artı bir soruluyordu. üç üzeri x artı birin içindeki üç üzeri x'i ortaya çıkartırsak sorunumuzu halletmiş olacağız. Nasıl olacak? Bu üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye ayrı ayrı yazdık. Üslü sayılarda toplama varsa onu iki ayrı tabanda çarpma olarak yazabiliriz. Aynı logaritmadaki bir çağrışım yapıyor size biliyorum. Nasıl çarpmayı toplama olarak yazıyorsak burada da üslü sayılarda toplama varken iki ayrı tabanda çarpma olarak yazabiliriz. Zaten üslü sayılar, köklü sayılar birbiriyle bağlantılı konu. Özür dilerim, üslü sayılar ve logaritma. Evet, üç üzeri x yerine iki diyecektik. O zaman şurasının iki olduğunu yazarsak iki kere üçten sorunun cevabını altı olarak bulmuş olduk. Birinci yol bitti. Gelelim ikinci yola. İkinci yolda nasıl yapabiliriz? Tabanları aynı hale getirebiliriz. Şu beşler gözümüze çarpmış olsun. Nasıl yapacağız? üç tabanında beşi aşağı alıyorum. Yer değiştireceğim çünkü üç ile beşin olacak beş tabanında üç. iki tabanında beşi de yukarı alıyorum. O da olacak beş tabanında iki.
İşte tabanlar aynı hale geldi. Artık bu eskiden başka bir logaritmaymış da beş tabana çevirmişim gibi düşüneceğiz. Kimmiş peki eskiden? Aşağıdaki üç ve yukarıdaki ikiye bakacak olursak logaritma üç tabanında ikiymiş diyeceğiz. O da eşitmiş zaten x'e. İşte şuradaki noktaya gene ulaşmış olduk. İki yöntemden hangisi size daha yakınsa onu kullanıp soruyu çözebilirsiniz. Bu denklemdeki k soruluyor. O zaman k'yi yalnız bırakmak için şu ln yirmi beşi öbür tarafa bölü olarak atalım. Öbür tarafta zaten logaritma üç tabanında beş vardı. Sağ taraftaki ln yirmi beşi çarpım halindeki ln yirmi beşi öbür tarafa bölü olarak atıyoruz. Ln yirmi beş. İşte k aslında böyle bir şey eşitmiş. Şimdi biraz evvel iki yolla çözmüştük bunu. Artık iki yolla çözmeye gerek yok. İki yol olduğunu anladık. Tek yolla çözelim. Başlığımıza uygun olsun diye çarpma haline getirelim. Yukarıdaki logaritma üç tabanında beşi aynen yazdım. Aşağıda e tabanında yirmi beş var. Onu da yukarı çıkartacağım. Böylece yirmi beş tabanında e olmuş olacak. Eşittir k. Evet, artık on tabana çevirip sadeleştirme mantığını yapabiliriz. Fakat şurada başa atmam gereken bir üs var. Şu yirmi beşi beş üzeri iki gibi düşünelim. O ikiyi başa atacağız. yirmi beşin beş üzeri iki diye düşündükten sonra beşin üzerindeki ikiyi alt başa atacağız. Üstte kim gelecek? E'nin üzerindeki gözükmeyen bir gelmiş olacak. Artık sadeleştirme aşamasına girebiliriz. Nerelerde sadeleştirme yapacağız? Şu iki logaritmada üç tabanında beş ve beş tabanında e olan yerde kimler sadeleşecek? Şuradaki beş ile şuradaki beş gidecek. O zaman ne kaldı elimizde sadeleştirmeden sonra? Burada tabanda üç, burada e kaldı. Kalan şeyi yazıyorum o zaman. Logaritma üç tabanında e kaldı logaritma bölümünde. Bir de bir bölü iki var başta. Eşittir k. Bana k soruluyordu. O zaman bir bölü iki burada kalmalı. K'nin o bir tarafa bölü olarak atmamalıyım bir bölü iki. K zaten yalnız burada. Onu yalnız bırakmaya devam edelim. Ne yapacağız? K'yi bulduk aslında işte. K bir bölü iki tane logaritma üç tabanında e. Ama istersek şöyle bir şey de yapabiliriz. K eşittir için. Bu bir bölü iki aslında e'nin üstündeymiş gibi, e'nin üstünden başa atılmış gibi e'nin üzerine geri yollanabilir. Yani ne olur o zaman? Logaritma üç tabanında e üzeri bir bölü iki gibi düşünebiliriz sorunun cevabını. E üzeri bir bölü iki de e'nin birinci kuvvetinin ikinci dereceden kökü. E'nin birinci kuvvetinin karekökü gibi yazarsak k'yi logaritma üç tabanında köke olarak da yazabiliriz. Bu cevap da doğru, bu cevap da doğru.